Merhaba arkadaşlar. Ee, Samsung Galaxy Ace elli sekiz otuz i telefonunda ekran görüntüsü almayı anlatacağım. Sitemizde yazılı olarak anlatmıştık ancak yapamayan arkadaşlarımız olmuş. Onun için de bir video anlatımı gösterelim dedik. Evet, şimdi telefonumuzun yan tarafında bulunan açma kapama tuşu, yani şurası, bastığımız zaman şöyle bir ekran gelir. Onunla ortadaki tuşu kullanıyoruz. Evet, ilk olarak şimdi, e, görüntüde problem olabilir, yanlış anlamayın. Şimdi ilk olarak yandaki tuşa ve ortadaki tuşa basılı basacağız. Yandaki tuşa basıyorum. Bu ortadaki tuş fazla bastığım için olmadı. Ben bir dakika düzelteyim ve tekrar yapıyorum. Basılı tutup, kusura bakmayın tek elimle yaptığım için, basılı tutup bırakıyoruz. Evet, tekrar yapalım. Evet, yine aldı görüntüyü. Şu basılı tutuyoruz. Aynı anda da alttaki tuşa. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu herhangi bir mesela hesap makinesinde de yapalım aynı şekilde. Pardon. Ee, tek elle olduğu için sıkıntı yaşıyorum. Tam tuşa basamadım. Evet, şimdi oldu. Yani şöyle yapabilirsiniz. İlk olarak e, basit yapalım derseniz orta tuşa basılı tutun. Fa-, hemen anında da yan taraftaki tuşa basılı tutuyoruz ve bırakacağız. Ekran görüntümüzü alıyor. Olay bu kadar arkadaşlar. Peki bu görüntüleri nereye kaydediyor? Galeri. Galeriye giriyoruz. Orada Screen Cap yazıyor. Ekran görüntüleri oldu zaten, bilgisayarda da bunu bulabilirsiniz. Vardı zaten bilgisayarda da print tuşunu falan. Oradan halledebiliyoruz.